Değerli meslektaşlarım, öncelikle on iki Mayıs Hemşireler Günümüzü kutlayarak sözlerime başlamak istiyorum. Biliyorsunuz ki her yıl Uluslararası Hemşireler Konseyi yani I C N on iki Mayıs'ta bir hemşirelik teması belirler. Bu yılki belirlediği temada Hemşireler Dünya Sağlığında Öncü Bir Ses. Bu kapsamda I C N Başkanı dünyayı sağlığına kavuşturacak en önemli mesleğin hemşire olduğunu belirtmektedir. Ve hemşirelerin doğumdan ölüme, e, insan sağlığına hizmet ettiğini, bireylerin, toplulukların ve ulusların sağlığını, refahını koruduğunu açıklar. Peki iki bin yirmi yılı neden önemli? iki bin yirmi yılı aynı zamanda Dünya Sağlık Örgütü tarafından Uluslararası Hemşireler Yılı olarak beyan edilmiştir. Bu yılda hemşireler kendi mesleklerini topluma açıklamak, bu, e, meslekleri hakkında insanların fikir sahibi olmasını sağlamak için bu yılı bir fırsat olarak kullanmalılar, bir başlangıç olarak kullanmaları gerektiği I C N tarafından da belirtilmiştir. Bu yılın diğer bir önemli noktası ise kovid on dokuz dediğimiz pandemi salgınıdır. Pandemi salgınında özellikle ön saflarda mücadele eden biz hemşireler bu yılın daha da önemli olduğunu, hemşirelik yılı kutlamalarında ne kadar anlamlı olduğunu bir kez, bir kez daha gözler önüne serdik. I C N kendi temalarında bir rapor hazırlayarak bunu sunar. Bu raporlarda, temalarda bu yılki temanın içinde hemşirelik nedir? Dünyayı sağlığına kavuşturmanın önündeki engeller nelerdir? Ve dünyayı sağlığına kavuştururken hangi olanaklardan yararlanabiliriz? Bunları tartıştılar. Şimdi bunları sizlere özetlemek istiyorum. Öncelikle hemşirelik nedir? Burada aslında hemşireliğin ne olduğunu açıklamak, hemşireliğin nasıl başladığını, nasıl doğduğunu, modern hemşireliğin nasıl kurulduğunu, modern hemşireliği kuran insanların öğretilerinin neler olduğunu ve diğer sağlık meslek gruplarından bizi aslında farklı kılan hangi özelliklerimizin olduğunu tartışmak gerektiği vurgulanmaktadır. Modern hemşireliğe baktığımız zaman Florence Nightingale'den itibaren modern hemşireliğin kurucusu olarak ele alındığında hemşirelikte özellikle bazı kavramların diğer sağlık personelinden bizi ayırdığını görüyoruz. Bu kavramlar merhametli bakım, güven ilişkisi ve birey merkezli bakımdır. Eğer hemşireler bunlara uygun olarak bakım verirlerse, bunları kanıt düzeylerinde verilerle ortaya koyarlarsa, istatistiksel bilgiler de kullanırlarsa ve bakıma liderlik ederlerse bu yıldan itibaren hemşireliğin farklı bir bakış açısı kazanacağı belirtilmektedir.
Nedir bu insan odaklı bütüncül bireysel bakım? Aslında hemşirelik bakımının özünü oluşturur. Hemşireler hastaların ihtiyaçlarına odaklanır. Temel değerler insanlık onuru, merhamet ve saygıdır. Hemşirelik bakımında, bireysel bakımda hasta pasif bir alıcı değil, tam anlamıyla aktif bir katılımcıdır. Hemşire ise hastanın görüşleri ve yaşam tercihlerine göre bakımı planlar. Bireysel bakımın en önemli özelliği olan bu bütüncül bakım anlayışı, e, tıpı, tıptan bizi ayıran en önemli özelliktir. Aynı zamanda hemşire hastaya bakım verirken empati kurar, hastayı bilgilendirir ve bakıma katılımını sağlar. Bu nedenle de daha olumlu, olumlu sağlık çıktılarına ulaşmamızda yardımcı olur. Diğer bir parametre ise ahlaki pusula. Nedir bu ahlaki pusula? Ahlaki pusula her toplum doğru ve yanlış kavramlarına dair geliştirdiği bir algıya sahiptir. Ve biz bu ahlaki pusula olarak adlandırılan bu kavramı vicdan olarak biliyoruz. Hemşirelikte ise ahlaki pusula sosyal bir sözleşmeye dayalı bir şekilde profesyonel olarak çalışan kişiden beklenilen şeyleri ifade eder. Bu sosyal sözleşmede genellikle hemşirelikte etik kurallar ve standartlar şeklinde kendini göstermektedir. Hemşirelikten beklenti sadece hem ahlaki hem mesleki olan veya mesleki olmayan bir etik duyarlılığa bağlılığı gerektirir. Hemşire bakım verirken herhangi bir çıkmazla karşılaşırsa bunu hem etik kurullar, kurallar doğrultusunda hem zekasını kullanarak hem de merhametli bir bakımla karar verme kapasitesine sahiptir. İşte bu merhametli bakım aslında hemşirenin sonuçları öngörme yeteneği, harekete geçme cesareti ve bununla birlikte etik davranışlara uyarak klinik deneyimleri, akademik bilgilerine dayalı olarak akıl yürütmesidir ve bakımını bu doğrultuda vermesidir. Bir merhametli bakımın bileşenlerinden söz edersek, bunun için hemşirenin sürekli olarak bir eğitim alması gerektiğini, düşüncelerini açıkça ifade etmeli, hesaplanmış riskler almalı, cezalandırıcı olmayan ama etik kurallara, normları gözeten bir kültüre sahip olması ve bunların hepsini harekete geçirecek bir güce sahip olması gerektiğini belirtiyoruz. Ve birçok aşamada da e, hemşirelerin bu merhametli bakım rolünü e, büyük bir onurla yürüttüklerinin farkındayız. Türk Hemşireler Derneği olarak da hemşireler için etik ilke ve sorumluluklar altında yaşamını duyuyorum sloganıyla etik ilkelerimizi yayınladık ve Türk hemşireleri olarak da bu etik ilkelere yönelik olarak bakımımızı uyguluyoruz. Hemşireliğe olan güveni arttırmak, profesyonellik, imkanlar ve tehditler. Nedir hemşireliğe olan güveni arttırmak? Aslında hasta geldiği zaman lütfen beni tanıyın, bana destek olun ve gerçek bakımı sağlayın diyor. Yani güven bakımın özünü oluşturur. Hastalarımızın kim olduğunu ve onların gerçekten neye ihtiyacı olduğunu bilmek hemşireliğin özüdür. Bu aslında profesyonel olarak birçok ülkede mesleğe olan güveni ortaya koyar. Mesleğe olan güven de mesleklerin ayırt edici özelliğidir. Literatüre bakıldığında Amerika, İngiltere gibi ülkelerde, bunlar iki bin on sekiz verileri, hemşirelerin en güvenilir meslek sıralarının başında olduğunu görüyoruz. Türkiye'de de iki bin on beşte yapılan bir çalışmada yirmi birinci sırada yer aldığını görüyoruz ve giderek yükseldiğinin de farkındayız. Güven ilişkisi çok önemli. Burada bir bireysel güvenden, bir mesleki güvenden bahsetmek mümkün. Bireysel güven dediğimiz olay, hemşirenin hastayla veya onun ailesiyle olumlu ilişkiler kurması ve hasta veya ailesinin diğer kimselerden istemediği bakımı bu hemşireden istemesidir. Bu çok çok önemli. Özellikle hemşirenin hasta ve yakınlarıyla empati yapmasıyla alakalıdır. Mesleki duyulan güven ise bir e, belirlenmiş bazı davranışları, hemşireler için belirlenmiş bazı davranışları bazı standartlara uyarak yapması anlamına gelir. Bu gerçekten önemli bir kavramdır. Güven ilişkisinden başka hemşireliği ortaya koyacak bir diğer parametre ise e, olumlu ilişkiler kurmaktır. Aslında biz biliyoruz hemşirelik biyopsikososyal yaklaşımlara sahip, bireyselliği kabul eden, güven, dürüstlük ve ortak problem çözme alanı sağlayan ilişkilere dayanmaktadır. Burada özellikle profesyonel hemşireler, uzman hemşirelerin hastalarla birlikte terapötik ilişki kurmaları, onların sorunlarını tanımlamaları ve çözüm, ortak çözüm bulmaları bu bakımın özünü oluşturur. Aslında bu gerçekte insan odaklı bir bakım hizmetidir. Sonuç olarak hemşireler kimdir veya hemşirelik nedir sorusuna yanıt verirken işte hemşirelerin kendi emeklerinin değerlerini ve bütüncül bakım sonucunda ortaya koydukları sağlık çıktılarını bir veri olarak, istatistiksel olarak ortaya koymaları gerektiğinden bahsediyoruz. Eğer bunları ortaya koyar ve bunları topluma sunarsanız toplum nasıl e, belli bir hastaneye gitmek istiyor, belli bir tıbbi bakımı talep ediyorsa belli bir hemşirelik bakımını da talep edecektir. Bu açıdan hemşirelik bakımının e, bu özelliklerini ve bunun sonucunda ortaya çıkan sağlık çıktılarını e, araştırmak ve ortaya koymak oldukça önemli. Dünya sağlığına kavuşturmanın önündeki engeller. Aslında bu engeller bakıldığı zaman sağlık sisteminin en önemli e, hem bir engel hem bir olanak olduğunu görüyoruz. Engel açısından bakıldığında iki bin on sekizde yapılan bir çalışmada özellikle düşük ve orta gelirli ülkelerde yaşayan insanların çok fazla ölümler meydana geldiğini, daha çok da bu ölümlerin kalitesiz bakımdan veya sağlık hizmetlerini kullanamamaktan kaynaklandığını görüyoruz. Diğer taraftan da Amerika Birleşik Devletleri gibi ülkelerde ise tıbbi hatalar nedeniyle sağlık hizmetlerinden kaynaklanan büyük engeller olduğunu görüyoruz.
Peki sağlık hizmetinde değişimler meydana getirmek gerekir mi? Evet, dünyayı sağlığına kavuşturmak istiyorsak yüksek performanslı sağlık sistemleri sağlamalıyız. Eşitsizliğin ve sağlığın sosyal belirleyicilerini ele almamız gerekiyor. Uygun maliyette ve kaliteli bakım sağlamamız gerekiyor. Ve yüksek değerli sağlık hizmetleri aracılığıyla sağlık profesyonellerinin eksiklerini gidermemiz oldukça önemli. Yüksek performanslı sağlık sisteminin özellikleri deyince aslında temeli şu: tüm insanlar kaliteli, güvenli ve uygun maliyette bakıma erişebilir olmalı. Teknolojileri uygun şekilde sağlık çalışanları kullanabilmeli, hastayla iletişim kurulmalı, hastaya bilgi verilmeli ve en uygun zamanda, en doğru yerde bu sağlık hizmetinin alınmasından bahsediyoruz. Eşit olmayan dünya, evet, dünyaya baktığımız zaman küresel olarak gerçekten sağlıkta eşitsizliklerin, güç dengesizliklerin ve adaletsizliklerin yaşandığını görüyoruz. Zengin, fakir, eğitimli, eğitimsiz, sağlıklı, sağlıksız o kadar büyük uçurumlar var ki bakıldığı zaman gelirlerin çok düşük olduğunu, en temel ihtiyacımız olan sağlık, eğitim, su gibi ihtiyaçları bile e, sahip olmayan toplumların olduğunu görüyoruz. Bu çok önemli. E, yüz doksan bir Birleşmiş Milletler'e üye olan devlet iki bin on beşte yaptıkları bir toplantıda iki bin otuz yılına kadar sürdürülebilir kalkınma hedeflerini belirlemişler ve bu kapsamda da birçok ülkede açlık, yoksulluk, eşitsizlik, iklim değişikliğinden kaynaklanan problemlerin ele alınması gerektiğini ortaya koymuşlar. Peki hemşirelik burada nerede? Aslında hemşirelik kendi eğitimi, kendi özelliği nedeniyle çok daha hızlı bir şekilde bu sağlıkta e, dezavantajlı olan grupları saptayabiliyor. Onlar için daha kaygılı, e, sağlığın sosyal belirleyicilerini ele alabiliyor, e, koşullara uygun şekilde çok hızlı bir şekilde adapte olabiliyor, insanları adapte edebiliyor ve bir kişiyi bu faktörler nasıl etkileyebilir yaşantısını, e, bunu ortaya koyabiliyor ve bu eğitimi alabiliyor. Bu açıdan oldukça önemli bir yapıya sahip. Peki bireylerin, toplumların ihtiyaçlarına yanıt verecek sağlık sistemlerini o zaman nasıl inşa edeceğiz? Buna baktığımız zaman aslında hastalığın iyileştirilmesinden ziyade sağlık sisteminin sağlığı desteklemeye ve hastalığı önlemeye dönük olması gerekiyor. Sağlığın sosyal belirleyicilerinin muhakkak ele alınması gerektiği, eğitim, istihdam, bilgi, teknoloji arasında muhakkak sektörler arasında işbirliği olması gerektiği, hastanın bu durumda çok güçlendirilmesi, yani yok sayılmaması, katılımcı olması ve sağlık hizmetlerinin erişilebilir, güvenli olması gerektiği ifade edilmektedir. Sağlık hizmetlerinde ulaşılması gereken ve en çok problem yaratan durumlardan biri de yaşam sonu bakımdır. Ee, ölüm evrensel bir kavramdır ama ölüm herkes için farklı bir deneyimdir. Kültürel, sosyokültürel faktörlerden etkilenir. Bu yüzden de aslında yaşam sonu bakımın hemşireler tarafından verilmesi ve palyatif bakım giderek önem kazanıyor. E, palyatif bakım giderek önem kazanıp tartışılmasına rağmen hala e, dünyada kırk milyon insanın palyatif bakıma ihtiyacı olduğu, yüzde yetmiş sekizinin düşük gelirli olduğu, yani bu palyatif bakımı alamayacağı ve palyatif bakımla ilgili sağlık personelinde gerçekten eğitim ihtiyacının olduğunu gösteren çok fazla çalışma var. Peki biz diğer sağlık hizmetlerinin sunumlarıyla ilgili diğer bir başlığımızda acaba uygun maliyette uygun kaliteli bir bakım alabiliyor muyuz? Bu Dünya Sağlık Örgütü Genel Başkanı hizmet verdiğimiz insanların sağlık ihtiyaçlarını karşılamak için doğru şeyleri yapıyor muyuz diye bir soru sormuş. Bu sorunun karşılığında da birçok soruyla devam etmiş. Acaba bu hizmetler hem hizmeti kullananlar hem de hizmeti alanlar için uygun mu, erişilebilir mi, güvenli mi, klinik olarak etkili mi ve tatmin edici mi? Biz buna değer temelli sağlık hizmeti diyoruz. Yani hastalar, bireyler, toplum, toplumlar için e, önemli çıktıların sağlanması ve bu çıktıların maliyeti nedir? Ve buna ulaşırken doğru bakım, doğru bakımı sağlayıcılar kimler, doğru zamanda, doğru yerde ve doğru maliyette bu bakım sağlanıyor mu? Bu sorulara cevap vermemiz gerekiyor ve bu doğrultuda da sağlık hizmetlerinin sunulması gerekiyor. Hemşireler sağlık maliyetinin hesaplanmasında neredeler? Aslında en önemli emek ve iş gücünün oluşturduğu kısım hemşireler hastanede. Daha çok bakıldığında ücretlerin kısıtlanmasıyla profesyonel olmayan meslek gruplarının bakım vermesi gibi ya da iş yüklerinin artırılması gibi aslında hemşirelik hizmetlerinde sağlık maliyetleri bu şekilde etkilere sahip. Ama yapılan birçok araştırma gösteriyor ki eğer eğitimsiz hemşireleri çalıştırırsak ve uygun olmayan çalışma ortamları olursa hastanede maliyetler daha çok artıyor. Tam tersi çalışmalarda da daha doğru sayıda iyi eğitilmiş, iyi istihdam edilmiş hemşireler olursa daha pozitif sağlık çıktıları var ve hemşire liderlerin bakım modelleriyle, yani tıp modellerinin dışında uygulamalar yapıldığında daha maliyet etkin olduğunu, toplumun da memnun olduğunu görüyoruz. O zaman dünyayı sağlığına kavuşturmada olanaklarımız neler? Biraz da bunları tartışalım. Ee, bu tema içinde belirtilen bir cümle vardı. İnsanlar istese de istemese de, bilse de bilmese de hemşirelik bakım için hastaneye gelirler. Aslında doğru bir kavram. Biz çünkü hastanelerde hem birinci basamak hem ikinci basamakta hem üçüncü basamakta her ortamda hemşireler insanlara sağlık bakımı sunuyorlar ve sağlık yönetim ekibinin de en güvenilir e, ve en kritik üyesi durumundalar. O, o zaman e, olanaklar açısından bizler çok önemli bir yere sahibiz. Liderlik yönümüzü geliştirmemiz gerekiyor. Aslında geçmişe bakıldığı zaman hekimler daha çok lider, hastalığa daha çok önem veriyorlar ama günümüzde artık bu çok kabul edil- edilen bir kavram değil. Ama buna rağmen yapılan birçok araştırmada hala özellikle hemşirelerin bile e, kadın olarak çok fazla tercih ettiği bir meslekte erkeklerin daha hızlı bir şekilde liderlik pozisyonlarına geldiğini görüyoruz. Nursing Now kapsamında yapılan bir araştırmada hemşireliğin kadınlar için camdan bir tavan kırılabilir, erkekler için camdan bir asistan, asansör görünür, çok hızlı bir şekilde yükselen bir asansör kavramı olduğu ortaya çıkmıştır. Burada tabii ki aslında kadınların önünde bazı engeller var. İşte iş, aile rolü, çocuk bakım maliyetleri, eğitim, mentörlük gibi yüksek maliyetlerin olması ya da toplumun cinsiyetçi bakış açısının bunda etkili olduğu söyleniyor. Liderliğin üç önemli bileşeni var. Bunlardan biri güçlü ve tutarlı bir ahlaki pusula. Bunun çok önemli olduğunu söyledik. Diğeri hem kişisel hem de sürekli olarak örgütsel veya politik olarak sürekli bir eğitim yapmak. Üçüncüsü ise bu ikisini sürekli olarak devam ettirmek. Peki biz neler yapabiliriz bu sürekli eğitim kapsamında? Biliyoruz ki mevcut hemşirelik iş gücü sorunlarımızı ve hemşirelik eğitimindeki gelişmelerimizi göz önünde bulundurmamız gerekiyor. Müfredatlarımızı nüfusun ihtiyaçlarına göre belirlememiz gerekiyor ve paydaşlar arasında işbirliği yapmamız gerekiyor. Ve hemşire liderlerin akademide ve pratikte inovasyon ve girişimcilik faaliyetlerinin önemini anlamalarının şart olduğunu söylüyoruz. Bu eğitimlerin içinde bir diğer liderlik kazandıracak bize vasıflardan biri de meslekler arası eğitim ve işbirliği uygulamalarına katılmamız. Ee, eğer birden çok mesleğin bilgisi ve disiplinleri birlikte çalışırlarsa, işbirliğini teşvik ederse, burada da hemşirelerin gerçekten politikalarının ve uygulamalarının liderlik pozisyonlarının artacağı düşünülmekte. Bir diğer kavram güvenli bakım ortamları. <clears throat> Dediğimiz gibi sağlık sisteminde en önemli e, engellerden biri tıbbi hatalar ve ortamların iyi olmaması olarak belirtilmekte. O zaman olanaklar açısından da hasta güvenliğini sağlayan nitelikli hemşire iş gücünü sağlayacak şekilde bakım ortamlarının geliştirilmesi gerekiyor. Burada hasta güvenliğini tehdit eden bir durumla karşılaşıldığında hemen klinisyenlerin suçlanması yerine hastanelerin bu bakım ortamlarını ve çalışma ortamlarını tasarlaması oldukça önemli ve hemşirelerin çalışma ortamlarının dönüştürülmesi yine önemli. O zaman iyi bakım ortamı ne? Tanımlamasına bakıldığında kanıta dayalı klinik uygulamaların yüksek derecede güvenilirlikle uygulandığı, klinik personelin yanı sıra hasta ve ailesi açısından insan odaklı olan, personelin iş yükünün sorumluluklarıyla orantılı olduğu ve organizasyonun sürekli daha iyi hizmet vermek için kendini geliştirdiği bir ortamdan bahsediyoruz. Ve iyi bir bakım ortamı, iyi bir çalışma ortamıyla bir denge içinde. Yine yapılan çalışmalar göstermiş ki işlerinden memnun olmayan, tükenmişlik yaşayan hemşirelerin e, hastanelerde hastaların da memnun olmadığı, kötü sağlık çıktılarının olduğu ortaya konulmuş. O zaman iyi bir hasta ve iyi bir hemşire çıktısı olduğunu düşünmek istiyorsak iyi bakım ortamları oluşturmamız gerekiyor. Bu, bu şekilde de işte uzun süre yatış sürelerini, mortaliteyi, yeniden hastaneye yatışları, enfeksiyonları, düşmeleri engelleyebiliriz. Hemşireler tarafından bakıldığında da tükenmişlik, iş memnuniyetsizliği veya işten istifa gibi olayların da azalmasına yardımcı olabiliriz. Ee, diğer bir dünyayı sağlığa kavuşturmadaki olanak aslında hemşirelerin uygulama ve yaşam boyu öğrenmeye hazırlanmasıyla alakalı. Bunda eğitim çok çok önemli. Gerçekten hemşirelik eğitim sisteminin etkili bir şekilde değişmeye ihtiyacı var. Bu hızlı değişikliklerin farkında olması gerekiyor. Hem hemşirelerin niteliği hem sayısı artacak hem de hemşireler gerekli yetkinlik, beceri ve davranışları içerecek şekilde yetiştirilmiş olması gerekiyor. Uygulamadaki rollerin belirlenmesi çok önemli. Bu da eğitimde de gerçekten önemli. Hemşirelerin rollerinin net bir şekilde tanımlanması, yaygınlaşması ve mesleğin uygulama alanlarının belirlenmesi tamamen hemşireliğin sorumluluğunda olması belirtilmekte. Dolayısıyla bu çok kilit bir nokta. Hangi yaklaşım kullanılırsa kullanılsın, hemşirelerin ne yapması gerektiğine hemşirelerin karar vermesi gerekiyor. Ve hemşirelik eğitiminde de bu dönüşümü sağlayacak şekilde sistematik bir yaklaşım uygulanmalıdır. Bu hemşirelik eğitimi dediğimiz kavramda sadece temel hemşirelik değil, hizmet içi eğitim programları, sürekli eğitim programları, sürekli mesleki gelişimi sağlayacak sistemlerin geliştirilmesi gerekiyor. Yani hemşireler sürekli olarak kendilerini yenilerlerse daha yetkin hale gelirler. Bunun bilinmesi oldukça önemli. Bir diğer e, hemşirelikte çözümlenmesi gereken olay e, güvenli istihdam sağlamak. Burada yeterli sayıda hemşire olunduğu zaman ancak iyi bir hasta bakımının gerçekleşeceğinden bahsediyoruz. E, dolayısıyla güvenli bir şekilde de istihdam yapmak gerekiyor. Bununla ilgili birçok çalışma var. Yani eğer hemşire istihdamı uygun olursa Hasta çıktılarının iyi olacağını gösteren, yine hemşire çıktılarının iyi olacağını gösteren çalışmalar var. Yine eğitim açısından bakıldığında en az lisans mezunu hemşireler olduğu zaman bu hasta çıktılarının çok daha olumlu olduğunu gösteren çalışmalar var ve günümüzde de artık hemşirelerin lisans mezunu olması oldukça önemli olduğu vurgulanarak belirtiliyor. E, teknoloji çok çok önemli. Dijital sağlık, sağlık sisteminin içine girdi. Hem kolaylaştırıcı hem hasta merkezli yaklaşımları var. E, ve birçok alanda kullanılıyor. Hem eğitim alanında, hemşirelikte hem de hasta bakım alanında kullanılabiliyor ya da e, sürekli eğitimlerde ya da bu pandemide olduğu gibi eğer meslektaşlarımıza bilgi vermek istiyorsak bu amaçla teknolojiyi kullanabiliyoruz. Çok pozitif yönleri varken istenmeyen bazı yönleri de var. Genellikle hemşirelerin iş yükünü arttırıyor, bilgiye erişmeyi zorlaştırabiliyor, hastayla teması ortadan kaldırabiliyor. Çoğu hemşire dostu değil, tıbbi kelimelerle donatılmış. Hemşireler farklı farklı yerlere e, kendi bilgilerini yüklemek zorunda kalabiliyorlar. Bu da gerçekten e, hastaya ayırdığı zamanı azaltabiliyor. E, ne yapmak gerekir? Aslında teknolojileri tanımak gerekiyor. Kullandığı teknolojiler uluslararası standartlarda mı bundan emin olmak gerekiyor. Dünya Sağlık Örgütü özellikle teknolojiyi kullanan kişiler tarafından belirlenmesi gerektiğini ve bir teknoloji geliştirilirken de hemşirelerin bunda yer alması gerektiğini en önemli tavsiye olarak belirtmekte. Ee, sağlıkla ilgili, istihdamla ilgili tartışılmasında diğer bir soru ise sağlık sisteminde hemşireler mesleği bırakmasını nasıl önleyebiliriz? Niçin bıraktıklarına bakmak gerekiyor. Bazı çalışmalarda özellikle stereotipler tanımlamada sorunlar olabilir. Bakıcı denmesi, fedakar denmesi, tıbbi asistan denmesi gibi. Bazı psikolojik duygusal talepler olabilir. Mesleğin tanınmaması, imajının kötü olması, ağır iş yükünün olması, bazı ahlaki sorunların yaşanması, kısıtlamaların olması, ailenin olması gibi birçok nedenle hemşireler mesleği bırakmak isteyebilirler. Ancak biz hemşirelerin iş doyumunu arttırırsak mesleği bırakmaların azalacağını biliyoruz. Peki iş doyumunu nasıl arttırabiliriz? Profesyonel ekip üyeleriyle etkili bir tanımlama olmalı, güvenilir destekleyici ilişkiler olmalı, hemşirelik ekibi içinde üyeleri arasında yüksek bir uyum olmalı, ortak hedefler, özellikle hekim hemşire arasında bir işbirliğinin olması, rollerin net olması, etkili iletişim, vardiyalarda esneklik sistemlerinin oluşturulması ve yine çok önemli kaliteli bir yaşam için doğru bir gelir ve ödüllendirmelerin olması hemşirelikte iş doyumunu arttıracaktır. İş gücü planlaması ayrı bir parametre. Hemşirelere duyulan ihtiyaç gerçekten sağlık sisteminde ayrı bir yerde düşünülemez. Doğru bir şekilde karar verilmesi gerekiyor. Şimdiye kadar yapılan hesaplamalarda genellikle nüfusa oranlı veya işte hekim hemşire oranı şeklinde yapılmakta. Aslında gerçekte bakılan şu, hastanın ihtiyaçlarına göre, toplumun ihtiyaçlarına göre hemşire istihdamına karar verilmesi gerekiyor. Ee, yani günlük bir iş yükünün hemşire istihdamının dışında hesaplanamayacağı, yani toplumun ihtiyacına göre belirlenmesi oldukça önemli. Ve bu yönde de verileri doğru kullanmak, iş gücü piyasası hakkında bilgisi olmak ve gözden geçirmek, sürece odaklanmak çok çok önemli. Türk Hemşireler Derneği de özellikle istihdam sorunuyla ilgili her türlü mecrayla görüşmelerini yapıp bunu gidermeye çalışıyor. Bununla ilgili çalışmalarını yürütüyor. Evet, iki bin yirmi yılının e, Dünya Hemşireler Yılı olduğunu söyledik ve gelecekteki hemşirelere de ciddi bir miras bırakmak istiyoruz. Sadece kutlama değil, aynı zamanda kalıcı değişimler yaratmak istiyoruz. Çalışma koşullarımızı, maaşlarımızı, mesleğe duyulan saygıyı ve değeri arttırabiliriz. Küresel sağlık e, gündemleri var, yeni bakım modelleri, yeni hastalıklar gündeme geliyor. Bu da profesyonel hemşireyi, ileri uygulama hemşireleri gibi e, değişik hemşire rollerinin genişlemesine yardımcı olabilir. Hemşireliği ele aldığımız zaman sadece hemşirelik mesleğini ele almıyoruz. Aynı zamanda cinsiyet ayrımı ve eşitsizliklerini de dile getiriyoruz. Bu amaçla da bunları ele aldığımızda da hemşirelik imajını iyileştirebiliriz. Diğer en önemli parametre ise daha güçlü, daha etkili ulusal hemşirelik dernekleri. Tabii bunun oluşabilmesi için, bu dernekleri hayata geçirmek için e, tüm üyelerle bir arada çalışmak ve üye sayısını artarak değişim ve gelişim için bir güç olmak oldukça önemli ve bunu talep ediyoruz. Sınırlarımızın ötesine ulaşmak, evet, sağlık hizmetleri artık uluslararası, sadece ülke sınırları içinde değil, aldığımız göçler, iklim değişiklikleri, yaşanan pandemiler bize işbirliği yapmamız gerektiğini ön plana koyuyor ki bu pandemide özellikle Uluslararası Hemşireler Konseyi ile yaptığımız, Dünya Sağlık Örgütü ile yaptığımız iş, e, işbirliğiyle bunu çözmeye çalışıyoruz. O zaman hemşireliğin gücünü arttırmalıyız ve gücümüzü hafife almamalıyız. Sadece sayılar, dernekler değil, e, sağlık hizmetinde ortaya koyduğumuz güven en önemli gücümüz. Sadece kendimiz için değil, dünya sağlığı için de çalışmamız gerekiyor. Bunun için örgütlenmeye ve danışmaya, dayanışmaya ihtiyacımız var. Temellerimiz çok sağlam. Vizyonlarımızı geliştirmeliyiz. Ulusal Hemşirelik Derneklerimizin gücünü arttırmalıyız. iki bin yirmi yılını bir son değil bir başlangıç olarak, bir fırsat olarak düşünmeliyiz. Bizler vazgeçilmez, durdurulamaz bir gücüz ve hep birlikte dünyayı sağlığına kavuşturacağız diyerek sözlerimi bitirmek istiyorum. Hemşireler dünya sağlığı için öncü bir ses. Hepinizin Dünya Hemşireler Günü kutlu olsun.